Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte eFootball Mobile iki bin yirmi altı oynayacağız. Ama e, şöyle diyelim, yeni bir tane seri başlatıyoruz. Lionex Champain Arena. Burada arkadaşlar her bölüm farklı farklı oyunlar oynayarak orada üç tane görev, bir tane kolay, bir tane orta ve bir tane de zor görevler yapacağız. İlk bölümümüzle e, eFootball Mobile'la başlıyoruz. Hemen şimdi görevleri size açıklayayım. Birinci görevimiz kolay görev. Bir tane maç oynamak. İkinci görevimiz stoperle gol vurmak. Yani bir tane stoperimizle gol atmak. Üçüncü ve zor görevimiz de iki sıfır geriden iki sıfır comeback atmak. Geriden gelip maçı kazanmak. Ve arkadaşlar biz bunu e, ikinci hesabımda, benim yedek hesabımla yapacağız. Hemen şöyle size oyun planımı göstereyim. E, Santrafor'da Suarez, kanatlarda e, Hazard, ortada Zico, sağ kanatta Messi, defansif orta sahalarımız Orkun Kökçü, Ruben Neves, e, sol bekimiz Theo Hernandez, stoperlerimiz Tomori, Van Dijk, sağ bekimiz Arnold ve kalecimiz Maignan. Yedekleri şöyle size göstereyim. Birinci hesabımı şu an kasmıyorum. İkinci hesaptan oynayacağız. Şöyle hemen maça başlayalım. Ee, bir daha tekrarlıyorum görevleri. Birinci kolay görevimiz e, bir tane maç oynayacağız. İkinci orta görevimiz stoperle gol vurmaya çalışacağız. Gol atmaya çalışacağız. Üçüncü ve zor görevimiz iki sıfır geriden gelip maçı kazanmak. Hemen şöyle rakibimiz geldi. Borussia Dortmund iki bin dokuz yüz kırk bir kolektif gücü var rakibimizin. Hemen şöyle bir kadrosuna bakalım. Rakibimiz güçsüz geldi. Biraz. Bana göre güçsüz. Benim kadroma göre. Şöyle. Hı. Kadrosu aslında iyi. Bazı yeni oyuncular var rakibimizin kadrosunda. Hemen maça başlayalım. Rakibimizin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada benim en son attığım video bir ay önceydi. otuz gün, otuz bir gün falan oldu. Arkadaşlar şimdi merak edeceksiniz ben niye video atmıyorum. Eskiden her gün video atardım. Arkadaşlar şimdi okullar var. Malum okul olduğu için pek fazla vaktim olmuyor. Vaktim olmadığı için de videolar az oluyor. O yüzden en son videomu bir ay önce attım. Bir de arkadaşlar video fikri yok. Yani gerçekten zamanım olduğunda da video fikri olmadığı için çekemiyorum video.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şimdi santra vuruşumuzla oyun başlayacak. Luis Suarez, Ruben Neves. Ruben Neves sol tarafa. Messi kesti onu orada. Lionel Messi, Eduardo Camavinga, Conor Gallagher, Rafael Leao, Rafael Leao, Leao, Leao içeri doğru havalandırdı. Yunus, Maignan. Arkadaşlar bir de bizim şöyle bir görevimiz vardı. iki sıfır geriden maçı kazanmak. İşte o yüzden şimdi rakibimizin gol atmasına izin vereceğim. İzin verelim. Hatta şöyle kendimiz atalım. Van Dijk ne yapıyorsun? Van Dijk bozma her şeyi Van Dijk. Gel kardeşim. Al. Harry Kane vur. Bak geri. Hadi Yunus vur Yunus. Yunus at. Tamam. Arkadaşlar bir sıfır oldu. Ee, iki sıfırdan comeback atmaya çalışacağız. Şu an bir sıfır. Dakika on bir. Oo. Sen şaka yapıyorsun. Gol sevinci yaptı. Kendi gol atmış gibi gol sevinci yaptı. Allah Allah. <coughs> Camavinga pazara gitti orada. Camavinga pazara gitti. Yavrum gelirken bir tane de süt al. Hadi. Hadi vur. Vur gerizekalı. Vur. Aa senin ben gerizekalı. Vuramıyor musun ayaksız? Hadi al vur artık. Challenge yapacağız. Vur. Ya vur hadi vur. Lan challenge gidecek. Vur. Tövbe tövbe. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya siz? Hadi Camavinga vursana adamım. Vur adamım. <sighs> Gerizekalı bu. Abi sen ne yapıyorsun? Rakip ne yapıyorsun rakip? Bizim challenge'ımız başarısız olacak rakibe göre. Hadi gel topu al. At kaleye. Boş kale bak. Vur gerizekalı gitme sıfıra vur. Sonunda iki sıfır oldu sonunda. Sonunda arkadaşlar iki sıfır oldu ve sonunda. Şimdi başlayabiliriz. Luis Suarez, Ruben Neves, Suarez'e geri döndü. Suarez. Suarez şimdi gidiyor. Van Dijk oradan kesti. Luis Suarez. Suarez şimdi Micky van de Ven. Zico'nun önüne düştü top. Zico, Ruben Neves. Neves, Yunus Akgün. Yunus Akgün şimdi tek başına gidiyor. Yunus. Yunus gidiyor. Yunus. Van Dijk var orada. Van Dijk kaydı. Yunus. Top hala Yunus'ta. Yunus Akgün. Maignan. Şimdi Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold. Kendi gitti. Zico. Zico. Suarez koşuyor. Zico. Zico Suarez doğru bir pas. Suarez. Suarez geriye çıktı. Yatırdı orada Marquinhos'u. Suarez. Bir kez daha top Suarez'de. Gallagher.
Umarım ismini düzgün okuyorumdur adamın. Tanımıyorum çünkü. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun Rafael Leao kesti. Harry Kane. Harry Kane. Mickey Van de Ven. Van de Ven. Trent orada durdurdu onu. Arkadaşlar galiba ilk görevimiz kolay görevimizi yapacağız. Bir tane maç oynayacağız. Orta görev, zor görevleri bilmiyorum. Rakip e, kadrosunun kötü olmasına rağmen iyi oynuyor kendisi. Şimdi Lionel Messi orada baskıyla topu aldı. Messi, Suarez'in önü bomboş. Luis Suarez, Suarez, gerizekalı. Korner. İki kişi gelsin ya. Gelin gelin. Gelin abi gel. Al Messi. Al gerizekalı gibi. Suarez kalecinin üzerine vurdu ya. Trent, Trent, Trent senin güzel ayağını çok seviyorum Trent.
Two added minutes has been indicated.
Güzel ortalar açıyorsun ama şutunu da biraz geliştir. Zico, Messi'ye doğru. Marquinhos, hakem ilk yarı bitiren düdüğü çalıyor. iki sıfır. Oğlum. Bak şimdi savunmayla gol atacağız. Stoper, ben galiba orta görevi stoper dedim.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Ama stoper değil. Ee, savunma oyuncusuyla gol atmaya çalışacağız. Bir dakika. He şimdi. Messi'nin yerine bir Mbappe girsin. Arkadaşlar bu arada Zico bombacı. Bilenler bilir. Ve şimdi Zico ile bomba atmaya başlıyoruz.
Substitution on the field, number eight, Messi.
Zico ile bombalara hazır olun.
Coming on the field is number twenty-one, Mbappe.
Benim elim tam alışmadı bombaşta. Çok zaman direkt veya dışarı gibi pozisyonlar oluyor. Ama şimdi Zico ile mükemmel goller atmaya çalışacağım. Ruben Neves sattan çıkardı topu. Nasıl yaptı onu? Şimdi oh, Van Dijk. Van Dijk ne yapıyorsun Van Dijk? Zico. Baskı yapın orada. Mbappe, Rafael Leon'u yatıştırdı. Topu da Zico kaptı. Zico top ayağından çıkaramadı. Şimdi Harry Kane. Trent'in orada baskısı var. Harry, Trent. Orkun Kökçü. Orkun gidiyor. Orkun yine topu ayağından çıkaramadı. Alın niye topu ayağınızdan çıkaramıyorsunuz? Gerizekalı. Eden Hazard. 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 Suarez'in önüne bir top atmak istedi. Marquinhos. Donnarumma'ya verdi topu. Şimdi Eduardo Camavinga. Ruben Neves. Ruben Neves. Verdi Eden Hazard. Hazard. Van Dijk yeter bir. Van Dijk bırak Hazard'ın peşini Van Dijk. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun. Ruben Neves'e. Ruben Neves. Zico. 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 Bomboş hareketler. Şimdi Ruben Neves topu bir daha kaptı. Zico. Zico. Van Dijk yeter bir bırak ya.
Abi kafayı yiyeceğim Van Dijk yeter. Şimdi Tomori kaptı topu. Tomori gidiyor. Tomori. Tomori içeri kat etti. Tomori Gallagher. Gallagher nesin lan? Oğlum Van Dijk yakala onu. Tövbe tövbe sinirlendim ya. Hadi. Zico. Lan trollüyor musunuz oğlum beni? Bu ne? Van Dijk ne yapıyorsun sen? Adam duvar örmüş, bizim haberimiz yok da sen nereye gidiyorsun oğlum öyle? Hop. İkimiz aynı anda kaydık. Ayrıntı fark edenler. Arkadaşlar dakika yetmişlerde yanlış görmediğimsem. Dakika yetmiş beş ve hala üç tane gole ihtiyacımız var. Biri savunma oyuncusu olmakla. Yapamayacağız galiba. Ama denemekten zarar gelmez. Şimdi Luis Suarez. Suarez, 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 Suarez. Ne yapıyorsun Suarez? Leo. Mike Nan. Mike Nan. Şimdi hızlı atak başlatacağım. Abi bir bırakın ya. Kaleye vuruyor. Sen oradan bok gol atarsın. Van Dijk. Rakibin Van Dijk'ına bak, benim Van Dijk'ıma bak. Şaka gibi ya. Yetiş lan topa. Heh, tamam. Bir bırakacak mısın? Hadi. Mbappe bas. Mbappe ne yapıyorsun? Neredesin lan sen? Ya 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 oğlum bir dur. Oğlum bir dur lan. Tövbe tövbe. Kaybediyoruz. Arkadaşlar şu an bir tek kolay görevi yapabiliyoruz ya. Hiç değilse ortaya yapalım. Herkes öne bassın. Herkes öne çıksın. Dakika seksen sekiz. Savunma oyuncusu da bir tane gol atalım. Bu aradan gitsin ya. Lan ay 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 ay. Arkadaşlar. Böyle bir rezillik yok ya. Böyle bir rezillik yok. Şöyle bakalım.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as
Oho. Bizde en iyisi Maignan olmuş altı puanla. Çok kötü oynadık ya. Siko dört onda beş. Ne diyorsun oğlum, bu ne? Maçın oyuncusu kim? Harry Kane. yedi onda beş, yedi onda beş. Ya oğlum görev yapacağız dedik. iki sıfır kaybettik ya. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Hakikaten arkadaşlar bu çok çok kötü bir şey oldu.
Yani bir tek kolay görev yapabildik. Bir tane maç oynadık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranda da olduğu gibi üç tane görevden birini başardık maalesef. Gönül isterdi ki üçünü de yapalım ama yapamadık. Ee, ne diyecektim ben size? Size ona diyorum ki arkadaşlar, ben Lionex Champain Arena'nı bir seri halinde oluşturdum. Ve bu seride her bölüm farklı farklı oyunlar oynayarak orada farklı farklı görevler yapacağım. Bunu sanırım videonun başında söylemiştim. Söylemedimse de şimdi söylüyorum. Arkadaşlar, bu e, Lionex Champain Arena serisinde sizlerin de bana yardımcı olması gerekiyor. Yardımcı olmasını kastettiğim şey şu ki e, ben ilk bölümü Leon e, ben ilk bölümü Lionex Champain Arena'nın ilk bölümünü eFootball Mobile iki bin yirmi altıda yaptım. üç tane görev kendi seçtiğim görevlerden ve gelecek bölümlerde isterim ki siz e, görevler yazın yorumlara. Görevler ve bir tane oyun yazın. Hem o oyuna uygun olarak görevler yazın. En çok like alan yorumu seçeceğim ve gelecek bölümü onunla yapacağım.